Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında güncel gelişmeleri aktaracağım size. Shiba Coin videoları çekiyorum arkadaşlar kanalımda. Güncel videolar için de abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Alibaba şirketi Shiba Coin'i ödeme yöntemi kabul etmesi için bir kampanya başlatılmış Change.org sitesinde. Hedef 5000 imza. 5000 imzaya ulaşılınca yerel basında yer bulma ihtimali artıyor. Yani gündem olabilir bu kampanya 5000 imzaya ulaşınca. Şu an kaç kalmış? 987 tane imza kalmış. Yani Shiba Coin tutanlar için bir destek manasında bu kampanyaya bir imzalama yapılabilir. Bakın şuradan bilgilerinizi girin. İlk başta şöyle kayıt oluyorsunuz. Şu cümleye yazın bak, Alibaba to start accepting Shiba Inu diye Google'a yazın. Onun dışında şurada giriş yap bölümü oluyor. Buraya atıyor sizi. Buradan da kayıt ola basın ya da Google ile giriş yapıp mailinizi girebilirsiniz. Öyle de yapılabilir. Ondan sonra buraya bilgilerinizi girip bu kampanyayı imzalaya basabilirsiniz. Zaten sitede sorun yok arkadaşlar. Güvenilir. Merak etmeyin. Onun dışında bir de McDonald's var. McDonald's'ın da kabul etmesi için yine aynı işlemler arkadaşlar. Google'a McDonald's accepting Shiba Inu Coin diye yazarsanız bu da çıkıyor. Yine aynı işlemler. Buraya bilgilerinizi girip kampanya imzalaya tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunlar iki önemli şirket böyle bir ödeme yöntemi kabul ederse herhangi birisi zaten Shiba Coin uçar gider. Yani bilindik şirketler olduğu için, dünyada önemli şirketlerden olduğu için 1-2-0 atmaya gider. Ciddi diyorum. Yani öyle bir potansiyeli var. Şimdi arkadaşlar bir de Shiba Inu Coin'de CoinMarketCap'e girerseniz güncel haberler için CoinMarketCap'e girdikten sonra haberler kısmında şurada son haberleri görebilirsiniz. Mesela Shiba Coin tutuyorsanız güncel haberlerden okumak istiyorum, yani gelişmeleri öğrenmek istiyorum derseniz burada bakın 3 gün önce bir haber paylaşılmış. 2 hafta önce bir haber paylaşılmış. Önemli haberler burada sizi bekliyor. Holders bölümüne gelirseniz de burada Shiba Coin tutan kişi sayısını gösteriyor size. Bakın Mayıs 21'den beri Shiba Coin tutanlarda bir artış var. Bakın her geçen gün artmış. Yani bu demektir ki Shiba Coin popüler olmaya devam ediyor ve cüzdan sayısı artıyor. Shiba Coin tutan sayısı artıyor. Bir de şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Bir trader Shiba Coin hakkında bir analiz paylaştı. Bunu da niye size gösteriyorum derseniz, eskiden bir analiz yapmıştı. Kısa süre içinde 800 geleceğini söylemişti. O gerçekleşti. O yüzden yeni bir analizini paylaşayım dedim. Şu an boğa bayrağının olduğunu, yani kırıldığını, hedefinin de 892, 964 ve 1900 seviyeleri olduğunu gösteriyor. Bu da gerçekleşebilir belki, yani önemli bir analiz yapmıştı. Gerçekleştiği için ikinci analizini de paylaşayım dedim sizlerle.
Bir de arkadaşlar Shiba Coin Amerika'da ilk 10 trende giren coinleri gösteriyor burada. Shiba Coin yani bu 26 Haziran 2 Temmuz arasında yapılmış. Yani yakın tarihte İlk 10 trendinde olan coinlerden Shiba Coin birinci sırada, yani diğer coinlerden. Ya Dogecoin falan 8. İkinci sırada Bitcoin var. Ya Shiba Coin hepsini sollamış durumda Amerika'da. Ya bayağı popüler olmuş. Bunun sebebi de arkadaşlar ya Elon Musk Shiba Coin hakkında bir tweet paylaşmıştı. Bunun da önemli rol üstlendi. Yani ya dünyanın en zengin ikinci adamı olduğu için Elon Musk bayağı bir Shiba ünlendi Amerika'da. Bir de şöyle arkadaşlar, bakın şu haberde şunu yanlış telaffuz edebilirim, ona takılmayın. Jake Dreams sanırım diye bir şirket Shiba Coin'i ödeme yöntemi olarak kabul etti. Ya şimdi arkadaşlar bu fiyat açısından artmamış olabilir. Yani fiyat bakımından yükselmemiş olabilir bu haber. Ama böyle bir şey giriştikleri için başka şirketlerde örnek olabilir. Başka şirketler de Shiba Coin'i kabul edebilir. O yüzden önemli bir haber. Yani ilk olmuş. Sanırım bu ilk kabul ediliş. Yani devamı da gelir diye düşünüyorum. Benim incelemem bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.